yirmi Temmuz iki bin yirmi beş Pazar, Serkan Fıçıcı, Akşam Gazetesi. Katı laikçi ve İslamsız milliyetçi yeni muhalefet mi? Son günlerde bir yerlerden düğmeye basılmış olmalı. Neden? Çünkü C H P öncülüğünde dindar, milliyetçi, muhafazakar kesimlerin değerlerine yönelik saldırılar peş peşe gelmeye başladı. Nasıl? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İslam kardeşliği yaklaşımına ümmet düşmanlığıyla karşılık verilmesi, L G S sınavı üzerinden İmam Hatiplerin hedef alınması, öncesinde Diyanet İşleri Başkanlığı'na yönelik saldırılar, Leman kepazeliğine C H P Genel Başkanlığı düzeyinde arka çıkılması, bunlar neye işaret? C H P ve İYİ Parti eliyle sanki tek parti dönemi laikçiliği ve İslamsız milliyetçilik karışımı yeni bir siyasi hat oluşturuluyor. Hedef, bireyselleşme, sekülerleşme ve konformizm. Son moda salgınlar. Kökten, gelenekten, aidiyetten, inançtan kopuş ve savruluş. Bunların her şeye etkisi var. Siyasete de. Birilerine göre Türkiye'de özellikle genç nesli etkisi altına alan sekülerleşme, iktidarı belirleyecek güç ve yaygınlığa erişti. Peki bu hesap tutar mı? Tutmaz. Zira AK Parti iktidarları döneminde mecburen maske kullanan laikçi C H P zihniyeti yıllardır gizlediği gerçek yüzünü göstermeye başladığında dindar, milliyetçi, muhafazakar çoğunluk öz yapısının itişiyle refleks vermeye başlar. Siyasetteki yüzde yetmişe yüzde otuz denklemi kendiliğinden kuruluverir. Hatırlatayım. Kılıçdaroğlu eliyle Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu gibi sağcı figürlerin C H P vitrinine yerleştirilmesinin sebebi neydi? Kılıçdaroğlu'nun sağ, muhafazakar, milliyetçi partilerle ortak masa kurması hangi ihtiyacın ürünüydü? C H P klasik laikçi paranteze sıkışıp kalmamak, geniş kitlelere ulaşabilmek için yıllardır sürdüre geldiği "vallahi eski C H P değiliz" söylemini terk ederek risk alıyor. Mantık bunu söylüyor ama eğer Özgür Özel Kılıçdaroğlu siyasetini de o siyasetin C H P vitrinine taşıdığı İmamoğlu ve Yavaş gibi figürleri de gereksiz hatta geçersiz hale getirmeyi düşünüyorsa işin rengi değişir. Tam burada aynı Özgür Özel'in Kürtlerle irtibat kurmak için DEM Parti'ye ihtiyacımız yok sözünü de not edelim. Klasik laikçi, beyaz, steril kodlara dönüş. İsmet İnönü mezardan çıksa bu saatten sonra o bile böyle bir işe girişmez. Batı'ya, Cumhur İttifakı'nın yerli ve milli yaklaşımlarından rahatsızsanız biz göreve hazırız sinyali desek götürüsü getirisinden fazla. Bakalım muhalefetteki yeni tarz geçici mi, kalıcı mı? İşaretleri takibe devam.